Üzerinde ahşap taşra stili ya da tuhaf plastik kulplar ya da paslanmaz çelikten düzgün saplarla hayal edin. Bir mobilya üzerindeki dekoratif aksesuarlar açıkça görünüşünü etkiler. Kolay ve ucuz bir dönüşüm. Kulplar ve saplar olmasa bu şeyleri nasıl kavrardık? Ama aslında sizin için kapıları açan şeylerden çok daha fazlalar. Birçok tipiyle mobilyalarımıza çekicilik katarlar. Bir kulbu yapmak için elektrikli vinç büyük bir külçe çinkoyu erimiş kazanın içine indirir. dört yüz yirmi yedi santigrat derecede metal hızla sıvıya dönüşür. Bu yüzden bu noktada kulbu ellemeyin. Otomatik kollar içi sıvı dolu demir kabı raylı sistem yardımıyla ikinci aşamaya taşır. Burada sıvı metali en az diğeri kadar sıcak başka bir kazana dökerler. Bunun adı makine kazanıdır. Hidrolik bir silindir sıvı metali kazan boyunca devam eden küçük enjektör ve boru sistemine iter. Bu sistem sıvı metali bir kalıba taşır. Kalıp kulpları bisküvi kesici gibi şekillendirir. Kalıbın üzerine su püskürtülür. Böylece çinkoyu soğutarak sap şeklinde sertleşmesini sağlar. Kalıpta kalan fazlalık sökülmelidir. Artık soğuduklarına göre onlara dokunmak güvenli. Artıklardan kurtulunabilir. İşçi bir kısmını kopartır ve tekrar kullanmak üzere geri dönüşüm kutusuna atar. Sap şekillerse ayrı bir haznede toplanır. Ama hala saplar üzerinde biraz fazlalık vardır ve buna taşkın denilir. Mekanik olarak idare edilen fırıldak makinesi kulpları birbirine çarptırarak gözden kaçan taşkınları bertaraf eder. Bu küçük parçaları elle ayıklamaktan çok daha hızlıdır. İşçi ham sapları bir hazneye döker. Gerçekten asılabileceğiniz türden bir şeylere benzemeye başlamışlardır. Kulpları yapmak için de benzer bir kalıplama sistemi kullanılır. Ama kulplar birbirine kenetlenmiş iki parça olarak imal edilir. Döner levhanın üzerine yerleştirilir ve birbirlerine bağlanır. Ardından dört tonluk hidrolik pres kulpları presler ve bu basınç onları birbirlerine sımsıkı birleştirir. Otomatik bir makine kulpların arkasına vidaları takarken kulpları soğutmak ve yağlamak için üzerlerine su yağ karışımı bir sıvı dökerler. Mobilyanın üzerine kolayca vidalanması amacıyla içinde vida yuvası açılmış olur. Şimdi saplar kimyasal bir havuza daldırılır. Kimyasallar elektriğin aktarılmasına yardımcı olur. Bu işlemin adı elektroplakalamadır. Saplar negatif akımla yüklenir. Suyun içindeki pirinç partikülleri pozitif akıma sahiplerdir. Birbirlerini çeker ve bağlanarak pirinç şeklinin ortaya çıkmasına sebep olurlar. İkişer kez saplar kimyasal havuza daldırılır ve sonra da ikişer kez durulanır.
Ardından pirinç sapları asit dolu fıçıya sokulurlar. Bu oksitlenmelerine yol açar. Siyahi cila onlara eskitme görüntüsü verir. Bu pirinç sap sadece birkaç dakikada yüzlerce yıl yaşlandı. Sonra saplar büyük bir döner cilacıya kanalize edilir. Buna kase vibratör adı verilir. Saplar metal kürelerle karıştırılır. Makine vibrasyona başlar ve topların saplarla sürtünmesi sapları cilalar. Artık bu eskitme pirinç saplar parıldamaktalar. Bazen çelik taneler yerine seramik misketler kullanılır. Kasenin içine sabun ve su püskürtülerek sapların serbestçe hareket etmeleri sağlanır. Bu nazik sürtünme farklı sonuçlar doğurur. Sapların üzerindeki cila daha parlak olacaktır. Şimdi sap mengeneye yerleştiriliyor. Basınçlı havayla sapı sıkıştırarak arka plakadaki kancaya takar. Basınç serbest bırakıldığında yerine kolayca girer. Ön ve arka plaka sapın daha süslü görünmesini sağlar. Mekanik olarak çalışan kumaş cilalama silindiriyle kulp cilalanır. Bu işlem kulplara ve saplara kesin bir parıltı verir. Son parlatma işlemi bu olur. Böylece kulp ya da sap ne olursa olsun nasıl yapıldığını artık daha iyi kavramış oldunuz.